CHR 331 sürümü ile birlikte beyannameler ekranına Muhtasar ve Prim Hizmet Beyannamesi Hazırlık ekranı eklenmiştir. Beyanname için eklenen info butonu içinde beyanname hazırlamadan önce dikkat edilmesi gereken konular anlatılmıştır. Ekran açılırken bağlı kurumun seçili dönemde onaylı muhtasar prim hizmet belgesi olup olmadığı kontrolü yapılır. Eğer muhtasar prim hizmet belgesi var ise SGK bildirimlerini oluşturdum, seçmek istiyorum seçeneği seçili gelir ve kullanılacak SGK bildirimleri alanında listelenir. Eğer muhtasar prim hizmet belgesi yok ise SGK bildirimlerini otomatik oluştur seçeneği seçili olarak açılır. SGK bildirimlerini otomatik oluştur seçimi ile devam edilirse ücret yönetimi, işlemler, muhtasar prim ve hizmet belgesi oluşturma işleminin filtreleri kısıtlı olarak açılır. Kurum ve dönem değeri ön bilgi olarak hazırlık ekranında seçilen bilgilerle gelir. Filtreleri detaylı görüntüle butonu ile muhtasar prim hizmet belgesi oluşturma işleminin filtreler ekranı açılır. Devam edilerek toplu işlem çalıştırılır. Muhtasar prim hizmet belgesi oluşturmak için eğer eksik bilgi var ise veri kontrol sonucu ekranı açılır. Veri kontrol sonucu ekranı SGK bildirim kontrolü ve sosyal güvenlik statüsü SGK olmayan çalışan kontrolü sekmelerini içerir. SGK bildirim kontrolü sekmesinde satır bazında iş yerleri için kontrol yapılır ve özet bilgi tablosu gösterilir. Puantajları olmayanları listele butonu ile çalışan kartları listesi filtreli olarak açılır. Onaylanmamış puantajları listele butonu ile puantaj kartları ekranı açılır. TC kimlik no eksik çalışanları listele butonu ile TC kimlik numarası eksik olan çalışanlar, adı soyadı eksik çalışanları listele ile ise adı soyadı eksik olan çalışanlar açılır. Sosyal güvenlik statüsü SGK olmayan çalışan kontrolü sekmesinde satır bazında iş yerleri için kontrol yapılır ve özet tablosu gösterilir. Puantajları olmayan ve puantajları onaylanmamış çalışanlar için kontrol edilir. İki sekmede de butonlar ile gidilerek eksikler tamamlanır ve veriyi yenile butonu ile eksik veri kontrolü işlemi çalıştırılır. Eksik veri girişi tamamlandıktan sonra SGK bildirimleri ön izleme sayfası düzenlemeye açık olarak gelir. Değişiklik işlemleri tamamlandıktan sonra ve devam edildiğinde yapılan değişiklikler muhtasar prim hizmet belgesine yansıyarak kaydedilir.
Sağ alt köşede dosyanın indirilmesi için bildirim gösterilir. Ayrıca düzenlenen belgeler, ücret yönetimi, hareketler, muhtasar prim hizmet belgesi ekranında onaylandı durumunda gösterilir. İşleme devam edildiğinde vergiye tabi işlemler sekmesi açılır. Otomatik olarak yapılan düzenlemeler sonucu hangi tür kodunda değer varsa ilgili satırlar ekli ve değerleri dolu olarak gelir. Aynı şekilde vergi bildirim sekmesi ve SGK bildirimleri sekmesi de otomatik olarak dolar.